Kendini yüreğim diyor geldim, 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 geldim bastım bastım vallahi bastım vallahi bastım, okay, bastım, bastım, bastım vallahi bastım bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım bastım vallahi bastım vallahi bastım bastım vallahi bastım Kaç vallahi bastım kaç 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 bastım kaç, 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 en son ileride vardı da geri döndü galiba. Burada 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 burada. burada. Tuttum. Gel hadi. Çok az demiş oturuyoruz bunlara Vallahi çok ben eskiden bu bombayla adamları param parça ediyordum lan. Abi eskiden eskiden bir rahat bırak ya beni. Bir rahat... Geldim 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 vallahi geldim vallahi geldim ben de geldim. <laughs> ben de oradayım bas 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 bas. bas. Okay. Kanatlı bana gel. Gir gir içeri. Çeksen mi lan? Yani? Çekersen ulti atarım. Çok iyi ya Adamı harcadık Jhonny'e Götü havadan indiriyor Ölüyorum amk ben kaçtım 30 canım var Yanlışlıkla bir 1e uçuyordum kadın gerçekten var. Beni, delirtti. Orospu çocuğu beni delirtti. Beyaz saçlı, kır saçlı orospu çocuğu var ya. Wake up Krill. Oğlum sen oyun... ölmemişsin ki amına koyayım. Nasıl ölmemişim? Ana! Öldüm lan ben. ölmedin mi ya? E ee, biz senin cenazene geldik. Ana ne? <laughs> Bakın demin beni kovalıyorlardı ben sizin yanınıza kaçtım. Ama.